Misli nokta com Golden League iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Free League sezonunda Fırat United Kaybedenler Kulübü mücadelesiyle beraberiz. Kaybedenler Kulübü mücadeleye başlayan taraf oldu. Geçtiğimiz maç Golden King takımına şanssız bir şekilde mağlup olmuşlardı. Fırat United'da Fikstürlü Lig'den sonra Free Lig'de maçlarına devam ediyor. Barış. Mehmet, tekrar Barış. Orta alanda ayağa paslaşmalar. Kaybedenler Kulübü oyuncularından Rıdvan. Döndü. Şimdi kalecisi Cüneyt. Ayağa paslar Kaybedenler Kulübü'nden Mehmet. Ortada Samet topu aldı. Galip'in ön alanda baskısı var. Hata yapmadılar orada. Galip baskıya devam ediyor. Çıkartabilecekler mi topu oradan? Top kaybı geldi. Hasan Doğan şimdi. Tuttu topu oyun alanında. Döndü. Sağ çizgi Mustafa Ünsal. Mustafa terse, tekrar Hasan. Fırat United'ın en etkili oyuncularından birisi. Kale alanına doğru, Galip'e doğru Şükrü karşıladı. Murat topun gelişine vurmak istedi. Vuramadı. Dengesini kaybetti. Yere düştü. Geriye çıkarttı Mert'in müdahalesi. Şimdi Barış'la hızlı çıkabilecekler mi? Mustafa'dan sıyrılamadı Samet. Verdi pasını Mehmet. Mehmet karşısında Serkan var. Kaleye baktı. Şutu kaleci Berkan. Son haftalarda gö- gösterdiği performansla Fırat United takımını ayakta tutan oyunculardan birisi kaleci Berkan. Bu maçta da kalesine gelen ilk tehlikeli şutta savunmasını yaptı. Sağ çizgide Mehmet.
Atla atla abi atla. Şükrü abi.
Şükrü. Düzeltti topu. Verdi pasını. Tekrar Şükrü. Bıraktı Mehmet. Mehmet savunmanın arkasına Samet'i düşündü. Tecrübe Mustafa Ünsal topu kesen isim oldu. Top kaybı geldi Mustafa'dan da Mehmet şimdi. Mustafa gitti, hatasını telafi etmeye çalışıyor. Orada Mehmet Hasan Doğan, Hasan pas topu Serkan'a aktardı. Tekrar Hasan. Mustafa, Serkan. Hasan üçgeni kurdu orada Fırat United takımı. Hasan'la şimdi bileklerine çok hakim bir oyuncu Taç. Mustafa. Samet'in ön alanda baskısı var. Serkan hiç riske girmedi. Uzun oynadı. Hasan. İki oyuncuya baskı var Hasan'a. Çıkart topu oradan. Mert döndü geriye. Pası kısa düştü. Çok iyi çekti Mehmet. Kaleye baktı. Vuramadı orada. Son bir fake denedi. Top kaybı geldi orada. Serkan'ın pası. Galip çaprazda çevirdi içeriye. Kaleci Cüneyt çıktı. Murat'tan önce topu sahibi oldu. Kale boş şu anda. Hasan Doğan şutu. Kaleci Cüneyt. Mehmet.
Verdi pasını Şükrü. Derinlemesine pası, uzaktan bir şut Berkan, müthiş bir refleks. Mehmet düzeltir düzeltmez çok sert vurdu sol ayağıyla. Berkan kalesinde dikkatli, topu kornere çeldi. Köşe vuruşu kullanacak şimdi. Kaybedenler kulübü arka direğe doğru Berkan'da kaldı. Berkan hemen Murat'ın koşu yoluna doğru, savunmada Mehmet dikkatli. Galip Murat'a vermek istedi. Cüneyt. Galip pasını verdi ne Murat'a ne Hasan'a. Taç atışı Rıdvan'la kullandılar. Mehmet şimdi verdi pasını Samet düzelt topu, bastı topa Barış şimdi. Barış, Mehmet ikiye bire girmek istedi. Mustafa araya girdi Galip. Top tekrar Barış'a geldi. Barış, Mehmet, tekrar Barış. Mert'in müdahalesi, Mehmet'te kaldı o top. Döndü geriye adaşına. Şimdi Şükrü. Şükrü pası, Mehmet kontrolü, Samet karşısında Hasan Doğan var. Sağ çizgiye Serkan araya girdi. Hızlı hücuma çıkabilecek mi Fırat United? Serkan sıyrıldı rakiplerinden orada. Savunmada Şükrü'den kritik bir müdahale geldi. Bir top kaybı daha geldi. Pasını verdi. Galip çaprazda hakem avantajı bıraktı. Şut geldi yandan out. Hasan. Mustafa. Serkan. Sol çizgi. Galip. Baskı var Galip'e. Galip kurtardı o baskıdan topu. Galip de şimdi çıkardı. Hasan Doğan topun gelişine Veysel çıkardı. Topun gelişine düzgün bir vuruş kalede. Veysel dikkatli. Şimdi Barış. Baskı var Hasan'dan, out. Berkan kullanacak kale vuruşunu. Galip'in koşu yoluna doğru, savunma dikkatli. O top Mert'te kaldı. Pasını verdi Murat'a. Murat, Galip. Bastı topa. Şut açısı arıyor. Galip pasını verdi. Murat topun gelişine direkten döndü. Atak devam ediyor. Mert Galip'e vurdurtmadı. Devamında Şükrü topun sahibi oldu. Şimdi hızlı hücuma kaybedenler kulübü çıkıyor. Şut geldi. Berkan çıkardı. İki kalede de ard arda yaşanan tehlike gol sesi getirmedi bizlere. Hemen direkt kaleye kullanıldı. Direkten döndü. Barış müthiş vurdu. Sürpriz bir şut geldi. Köşe vuruşundan direkt kaleyi denedi Barış. Herkesin bakışları arasında direkten döndü top. Samet şimdi Hasan'dan sıyrılamadı. Hasan Doğan topun sahibi oldu. Hasan gitti rakibin üstüne, güzel hareketler. Hasan düzeltti, vurdu. Mehmet taç. Maçta tempo yükseldi. Top bir o kalede, bir bu kalede. Şimdi Barış ikiye iki, üçe iki geldiler. Mehmet'e pasını verdi. Mehmet sıyrılabilecek mi Serkan'dan? Sıyrılamadı. Oyun devam ediyor. Murat kontrolü iyi olmadı. Out. Serkan, Mert, Mehmet'in baskısı. Serbest vuruş kararı geldi orada. Hakem önce avantajdan dolayı bir süre bekledi. Devamında düdüğünü çaldı. Kaleyi cepheden gören bir nokta. Mehmet topun gerisindeki isim. üç kişilik baraj Fırat United takımından.
Düdük geldi. Mehmet geldi. Şut geldi. Yandan dışarıya etkili bir vuruş geldi Mehmet'ten. Murat. Pası Galip'e, tekrar Murat. Mehmet araya giren oyuncu oldu orada. Takımın önemli oyuncularından o da, pası savunmanın arkasında Serkan. Şimdi Mustafa Ünsal. Döndü geriye Berkan, riskli bir pas. Şükrü'ye kadar geldi o top. Şükrü Galip'ten sıyrılamadı. Pasını verdi Murat. Açısı kayboldu Murat'ın. Pası şimdi Hasan Doğan. Direkt kaleyi düşündü Veysel. Top kaybı geldi. Top tekrar Hasan'a geldi. Mert. Samet. Verdi pasını Mehmet. Barış. Hasan'ın baskısı var. Galip de dahil oldu o baskıya. Barış çıkamadı iki oyuncudan. Hasan topuk pası. Murat tekrar Hasan çaprazda topun gelişine üstten out. Mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Sanıyorum Veysel'in müdahalesi var orada. Köşe vuruşu olacak. Hasan'ın vuruşunda gol izni vermedi Veysel. Hasan Doğan topun gerisinde köşe vuruşunu kullanmak için ceza alanı hareketli Murat ve Galip orada. Murat'a doğru Murat vurdu kafayı. Taca gitti o top. Hasan Doğan Mehmet'ten şık bir çalım denemesi. Barış şimdi. Barış Samet ceza alanının arkasında bomboş. Şimdi gördü Barış. Nefis gördü orayı, topun gelişine Berkan. Şimdi atak devam ediyor. Mehmet vurdu. Serkan karşıladı. Barış'a da teşekkür ediyoruz bizi dinlediği için. Orada Mehmet. Savunmanın arkasına baktı. Attı fake'ini Mehmet. Şimdi orada adaşına vermek istedi. Mert'in müdahalesi. Taç atışını Mehmet'le kullanacaklar. Rıdvan. Verdi pasını. Tekrar Mehmet. Serkan'ın müdahalesi. Rıdvan'a geldi. İkili sıkıştırma oradan çıkardılar Barış. Samet'e verdi. Samet sola çekti. Düzeltti. Şut geldi yine Berkan. Berkan son haftaların en formda kalecilerinden birisi Fırat United takımında. Lig genelinde müthiş kurtarışları imza atıyor. Mehmet'in vuruşu üstten out. Galip sıyrıldı rakibinden, bastı topa şimdi. Karşısında Mehmet var. Ortada Hasan Doğan, şık bir topuk pası Mert. Mert'ten müthiş bir fake izledik. Mehmet'i Hasan Doğan'ın kontrolü iyi olmadı. Samet pasını verdi. Mehmet karşı karşıya. Sıyrıldı rakibinden, penaltı kararı geldi. Serkan'ın yaptığı müdahale. Hakem penaltı noktasını gösterdi. İlginçtir. Serkan da itiraz etmedi bu kez. Hasan'ın yaptığı hata, top kaybı. Mücadele sıfır sıfır. Kaleden Veysel geldi. Cüneyt geldi, düzeltiyorum. Düdük geldi. Cüneyt geldi. Cüneyt vurdu. Berkan çıkardı. Kale boş şu anda. Serkan'da top. Serkan direkt kaleye gönderdi. Mehmet'ten döndü. Mehmet'in baskısı devam ediyor. Mert şimdi. Berkan penaltıyı da çıkardı. Hasan. Pası araya giren isim orada Rıdvan oldu.
Mert kullanacak şimdi taç atışını. Döndü geriye Serkan. Pas hatası geldi Serkan'dan. Mehmet sıyrıldı Mustafa'dan. Hakemin düdüğü. Hakemin düdüğü geldi orada. İtirazlar var. İtirazlar var. Hakem barajı saydı. Berkan bekleyin dedi. Hakem Şükrü'ye bekleyin dedi. Şimdi işaret geldi. Şükrü geldi, vurdu. Berkan bunu da çıkardı. Hasan pasını verdi Mert. Mert sıyrıldı rakibinden. Mert pası Murat'a. Biraz hızlı bir top oldu bu. Şimdi kale vuruşu kullanacak. Kullanıldı kale vuruşu.
Abi.
Şükrü. Galip'in baskısı var. Hata çıkar mı oradan? Hata çıktı. Galip istediği pası veremedi. Barış çok şık sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibinden de pasını verdi Samet. Samet sağa çekti. Şut geldi. Gol geldi. Barış nefis bir bacak arası. Pasını verdi Samet'e. Samet müthiş bir fake attı. Topu sağa çekti. İlk yarının son anlarında skoru bir sıfıra getirdi. Kaybedenler Kulübü Fırat United karşısında. Mustafa Ünsal pasını verdi Mert. Serkan. Şükrü'ye gitti o top. Şükrü şimdi solda Barış. Savunmanın arkasında müthiş top. Samet tekledi topu. İyi düşündü. Topun dibine girdi. Çerçeveyi tutturamadı. Berkan bir sakatlık yaşıyor orada. İlk yarıda Kaybedenler Kulübü'nün bir sıfır üstünlüğü vardı. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başlayacak. Samet topu gönderdi rakibine Mustafa Ünsal. Şimdi Serkan. Ortada Mert. Riskli bir pas. Samet'in müdahalesi out. Berkan kullanacak kale vuruşunu. Uzun gönderdi Galip. Galip Şükrü'den sıyrılamadı Mehmet. Barış. Savunmanın arkasına Mehmet'e doğru. Mehmet şimdi topun kontrolünü sağladı. Mehmet Şükrü. Döndü kalecisi Cüneyt. Atladı orada topun üstünden. Galip pasını verdi. Murat yine kaçırdı. Murat bu tarz pozisyonları her maç cömertçe harcıyor. Mustafa da tepkisinden anlıyoruz. Şimdi Samet bıraktı topun gelişine. Mehmet'in vuruşu out. Hasan Doğan kullanacak serbest vuruşu.
İki kişilik baraj. Hasan direkt kaleye gönderdi Cüneyt. Barajı geçen top Cüneyt dikkatli kalesinde Samet'e doğru Serkan kafayla kalecisi Berkan'a döndü. Şimdi Berkan eliyle oyunu kuracak. Bıraktı ayak. Uzun gönderdi. Kale alana doğru orada Mehmet'in vuruşu. Şimdi Şükrü. Verdi pasını. Mehmet. Barış. Terste Şükrü'ye doğru Hasan Doğan'dan Samet'e bir pas oldu. İki oldu. İki oldu. Hasan Doğan göğsüyle kontrol etmek isterken top bir anda Samet'in önünde kaldı. Topun gelişine düzgün bir vuruş. Farkı ikiye çıkardı. Kaybedenler Kulübü. Mert mücadele yeniden başladı. Farkı ikiye çıkardı Kaybedenler Kulübü. Şükrü. Orada yine iyi paslaşmalar. Mehmet pasını verdi. Şut geldi. Üç oldu. Kaybedenler Kulübü ard arda attı golleri. Samet'in golü, Mehmet'in asisti. Farkı üçe çıkardı. Fırat United karşısında kaybedenler. Cüneyt hemen kullandı. Mert. Tek top Hasan. Hasan sırlamadı rakibinden. Samet de Mert'ten sırlamadı. Mehmet'in pası. Barış tek top oynadı. Savunmanın arkasında Şükrü'nün vuruşu Berkan çıkardı. Atak devam ediyor. Mehmet'i orada vurdurtmadılar. Mert şimdi pasını verdi Murat'a doğru. Murat dokundu. Gol geldi. üç bir oldu. Mert'in pasında Murat'a dokunmak yetti. Farkı ikiye indirdi Fırat United. Berkan kullanacak şimdi kale vuruşunu. Galip atladı. Mehmet karşıladı. Barış çok şık sıyrıldı yine rakibinden. Mehmet'e verdi. Mehmet tek vurdu topun gelişine üstten out. Berkan hızlı kullandı. Kısa düştü Samet. Pasını verdi. Mehmet düzeltti topu. Sıyrıldı rakibinden, indi çizgiye. Mert'in müdahalesi. Köşe vuruşu hemen kullanıldı direkt kaleye doğru. Bir köşe vuruşu daha. Berkan'ın müdahalesi var yine orada. Topun gelişine müthiş bir gol geldi. Şükrü attı. Mehmet köşe vuruşunu hızlı kullandı. Şükrü topun gelişine sağ ayağıyla çok sert kaleci Berkan'ın sağından topu ağlara gönderdi. Farkı yeniden ikiye çıkardı Kaybedenler Kulübü. Şimdi Hasan savunmanın arkasına iyi düşündü. Cüneyt.
Barış kafayla sektirdi. Samet. Alamadı topu önünde Mert. Şimdi Serkan. Tekrar Mert. Karşısında Barış var. Sıyrıldı. Pasını verdi Hasan Doğan. Kaleyi düşündü direkt Cüneyt. Hasan dar açıdan direkt kaleyi düşündü. Cüneyt başarılı bu pozisyonda da. Hasan arka direğe doğru Galip. İndirdiği yerde Mehmet var. Tersi Şükrü ile Barış'ın bindirmesi. Şükrü topu vurdu. Mustafa'nın müdahalesi korner. Düzeltir düzeltmez vurdu topa. Mustafa dikkat savunmada. Samet arka direğe doğru Barış. Göğsüyle çok şık kontrol. Çok güzel yumuşattı topu. Döndü geriye Mehmet. Kaleye uzak bir mesafe. Serkan'dan döndü. Tekrar Mehmet'in vuruşu Berkan iki hamlede. Hemen başlattı oyun derken Mehmet atladı Cüneyt. Mehmet adaşıyla aldı verdi. Ortada Şükrü. Rıdvan. Hasan araya girdi. Mustafa Ünsal şimdi. Tekrar Hasan Doğan. Çıkart topu oradan Galip. Serkan. Bıraktı pası Murat. Murat düzeltti topu, pasını verdi. Galip indi çizgiye. Çaprazdan vuruşu, müthiş bir gol geldi. Dar açıdan üst ağlara müthiş vurdu. Galip'in golüyle farkı yeniden bire indirdi. beş dört oldu skor. Şimdi Cüneyt kullanacak kale vuruşunu. Sol çizgiye Barış. Tek top çok şık. Samet. Pas hatası geldi. Serkan. Hasan Doğan. Hasan. Hasan kale boş şu anda. Hasan şimdi vurdu Mehmet. Serkan. Hasan göğsüne sert çarptı o top. Samet taşıdı topu. Mustafa bu kez sol çizgide kademede. Her yerde Mustafa. Barış iyi atladı topun gelişine. Mehmet'in vuruşu. Out. Mustafa kısa düştü. Barış şimdi düzeltti topu. Çok şık bir pas Mehmet'e. Mehmet çaprazda pasını verdi. Samet orada, Mert vurdurmadı. Müthiş bir müdahale geldi Mert'ten. Çok kritik bir müdahale. Dönerse maç bu pozisyondan sonra döner şimdi Hasan. Pasını verdi Murat. Murat orada üç kişi siper oldu. Galip. Galip top kaybı geldi Galip'ten. Şimdi Samet'le üçe iki gidiyorlar. Samet sıyrıldı. Pasını verdi Mehmet'e. Hızlı bir top. Hasan'ın kontrolü iyi olmadı. Barış. Karşısında Mert var. Bileklerine çok hakim bir oyuncu. Arka direğe Mehmet'i düşündü. Biraz hızlı bir top. Taç atışı. Savunmanın da müdahalesi var orada. Arka tarafa doğru Mert karşıladı. Serkan'la şimdi hızlı hücuma çıkabilecekler mi? Serkan çok şık sıyrıldı rakibinden. Serkan ikinci hareketi. Şükrü. Defansta çok kritik bir müdahale Mehmet.
Mehmet'in pası Mert araya girdi. Karşılıklı top kayıpları her iki takımdan da şimdi Hasan Doğan. Hasan sağa çekti. Hasan bıraktı. Serkan topun gelişine plasesi direğin dibinden dışarıya. Serbest vuruş kullanacak. Her an uzatma dakikalarını izleyebiliriz. Barış. Topun gelişine Hasan'dan döndü. Samet'in vuruşu. Her an uzatmalar gelebilir mücadelede. dört dakikalık uzatma ilave edildi mücadelenin sonuna. Murat şimdi. Murat, iki oyuncu var Murat'ın etrafında. Şükrü'nün müdahalesi taç. Galip. Pası Hasan Doğan düzeltti, vurdu, gol geldi, beraberlik geldi. Hasan attı. Beraberlik geldi mücadelenin uzatma dakikalarında. beş beş oldu skor. Yeniden başladı mücadele Barış. Bileklerine çok hakim bir oyuncu. Barış müthiş sıyrıldı rakiplerinden, indi çizgiye. Çevirdi içeriye, arka tarafta Mehmet'in vuruşu, gol geldi. Hakem golü verdi. Hakem golü verdi. Çıktı, itirazları var.
Senin böyle var ya takım kalmaz kardeşim. Vallahi kalmaz. Ya birader çıktı görmüyor ki.